Cenab-ı Allah Hazreti Musa'nın ümmetine yağmuru kesti ve dedi ki: Ey Musa, senin ümmetinin içinde kullarımdan biri 40 yıldır bana isyan ediyor. O tevbe etmeden ben yağmuru yağdırmayacağım. Hazreti Musa ümmetini toplar ve der ki: Sizden biri 40 yıldır Allah'a isyan ediyor. O kimdir? Ortaya çıksın. İsyan eden kişi korkar ve utanır. İçinden Allah'a dua eder. Der ki: Ya Rabbi, sana 40 yıldır isyan ettim, beni affet. Ailemin yanında utandırma. Ve Cenab-ı Allah hemen yağmuru yağdırır. Hazreti Musa şaşırır ve der ki: Ya Rabbi, isyan eden kulun ortaya çıkmadan yağmuru yağdırdın. Cenab-ı Allah buyurur: Ey Musa, kulum benden af istedi ve ben de onu affettim. Hazreti Musa der ki: Ya Rabbi, kimdir o? Bana göster onu. Cenab-ı Allah buyurur ki: Ey Musa, o kulum bana 40 yıldır isyan etti ve ben onu utandırmadım. Şimdi bana iman ederken onu utandırmamı istiyorsun. Sen bilmiyor musun? Benim kullarıma rahmetim gazabımdan önce gelir.